Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü personeli, TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilere mesleklerini tanıttı. TOKİ Mehmet Akif Ersoy üçüncü sınıf ve anaokulu öğrencileriyle buluşan Zabıta Müdürlüğü ekipleri, zabıta mesleği, zabıta mesleğinin görev ve yetkileriyle öğrencilerinin sorumlulukları hakkında bilgi verdi.
Gördünüz mü? Gayet güzel geliyor değil mi?
Öğrenciler büyük bir ilgiyle zabıta ekiplerini dinlerken merak ettikleri soruları sorarak bilgi edindi. Zabıta Müdürlüğü tarafından düzenlenen eğitimler ilkokul seviyesindeki okullarda gerçekleştirilmeye devam edecek.
Yol kenarında bir var. Hemen onu kaldıralım.
Anlaşıldı, bölge geçiyoruz.
Şimdi bunu nasıl kullanıyor? Onu da tarif edeceğim. Şimdi hepinize tek tek kısa denettireceğim. Şimdi burada, burayı yine burada mandalı var. Mandala basıyoruz. Konuşuyoruz. Mandala basıyoruz, konuşuyoruz. Bak hala basılı. Ee, konuşmamız bittikten sonra mandalı bırakıyoruz. Bu sefer karşı taraf basıyor. Ee,
Mesela bu şekilde konuşmaya devam ediyoruz.
ondan sonra o da bırakıyor. Şimdi bir uçtan bir uçtan e, teker teker yapmaya başlayacağız. Sen ver oraya. Al.
Alo.
Basın. Heh.
Efendim.
Çeksene.
Alperen Beytullah'a ver.
Beytullah nasıl?
Hafsa. Efendim Emnur. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey.
Yok. Yapmak istemeyen yapmasın.
Bir şey.
Tamam.